Merhaba canım takipçilerim benim. Uzun zamandır sosyal medyamda ve her yerde bir sürü hanımefendi takipçilerim, kadın takipçilerim bana kocamın işe girmesini istiyorum, ne yapabilirim? Ay kocam işe girsin, kocam işsiz, işte bilmem ne gibi yakınıyorlar ve bununla ilgili dert yanıyorlar. Size şimdi bununla ilgili kocanızın işe girmesi için 5 kuralı sizinle paylaşıyorum. En önemli 5 kural. 1. Her şeyden önce kesinlikle evinizi, olduğunuz evinizi Feng Shui'ye göre düzenleyin. Arkasından bununla ilgili Feng Shui kitapları okuyabilirsiniz. Ama temel olarak size şöyle söyleyeyim. Kuzey iş bölümünü tamamen su elementleriyle yapın ve su renkleriyle bezeyin. Güney bölümünü tamamen daha çok ateş elementleri ve kırmızı renklerle bezeyin. Ve arkasından evde mutlaka ama mutlaka eşiniz yapmasa bile, çünkü bazı erkekler bu tarz konulara karşı çok kapalılar. Siz eşiniz için bile olsa yaratım panosu yapın. Mesela onun devamlı göreceği bir yere işte işe girdiğini, çok mutlu olduğuna dair bir yaratım panosu yapın ve deyin ki bakın böyle bir yaratım panosu yaptım. Gel yazalım deyin. Gel yaz, işte işe girdim. O fotoğrafların yanlarına işe girdim, çok mutluyum vesaire şeklinde. Benim yaratım panomu seyredin ve yaratım panomda özellikle bu konuyla ilgili anlatıyorum. Onu eşinizle siz fotoğrafları seçin. Arkasına ona yazdırın hiç değilse yazılarını. İşe girdiğine, çok mutlu olduğuna dair. Arkasından siz kendi yaratım panonuzu yapın. İşte eşinizin işe girdiğini, işte hep beraber mutlu olduğunuza dair, işte paranız, eviniz, işte arabanız, işte hayatınızdaki işte hep beraber huzur ve mutlulukta olduğunuza dair böyle bir yaratım panosu yapın ve ikinizin de çok gördüğünüz yerlere bu yaratım panolarını özellikle koyun. Bu her şeyden önce birinci kural ve çok çok önemli. Eşinizin telefon ekranına da ve kendi telefon ekranınıza da mümkünse yelkenlerini açmış size doğru gelen bir gemi koyarsınız, müthiş olur. İkincisi, mutlaka ama mutlaka devamlı şükretme bilincinde hareket edin. Şükretme bilincinde hareket ettiğin zaman siz işte eşinizin durumu, yaşadığı her şeyle ilgili şükredin. Eşinize söyleyin, şükretsin. Devamlı şükretmeye yöneltin. Tabii bunun yanında işte teşekkür edin, devamlı teşekkür etmeye yöneltin. Benim teşekkür etme ve şükretmekle ilgili videolarımı seyredin mutlaka. Eşinizi de yavaş yavaş adım adım o kafaya sokmaya dair yönlendirin ve evde çocuklarınız varsa mesela çocuklarınıza da öğretin buna dair ve devamlı bu tarz şeyler söylemelerini sağlayın. Ve şöyle bir şey var. Eşinizi de çocuklarınızı da bu kafaya doğru yönlendirin ve evde özellikle devamlı o şükran ve teşekkür enerjisini çoğaltın. Ama hiç vazgeçmeyin bundan. Yani siz de şikayet ederseniz, kendinizi bırakırsanız otomatikman olumsuz bir şeye doğru enerji gittikçe olumsuza gider. Evin enerjisini devamlı temizleyin. Bunun için işte ada çaylarımı, İşte her türlü mumlar mı, evin enerjisini temizleyecek çalışma, enerjisel teknikler öğrenebilirsiniz. Çok güzel bir sürü enerjisel teknikler var. Bunların eğitimini alabilirsiniz ya da internetten de bir sürü şeyler öğrenebilirsiniz. Benim YouTube kanalımda bir sürü enerjisel meditasyonlar var. Bunların hepsini evinize yapabilirsiniz. Evinizin içinin ışıkla dolduğunu, tamamen arındığını devamlı her gün hayal edebilirsiniz. Evin enerjisini değiştirdiğiniz zaman bir bakacaksınız ki eşinizin de enerjisi değişmiş, evin de enerjisi değişmiş ve eşinizin işe girmesi çok daha hızlanmış. Tabii mutlaka eşinizin bilgisayarına da telefonuna da yelkenlerini açmış, ona doğru gelen, yani size doğru gelen, sizin de telefonunuza ve bilgisayar ekranınıza bir gemi fotoğrafı mutlaka koyun. Bu gerçekten çok etkili ve çok güzel bir şey. Üçüncü madde çok çok önemli. Bunda özellikle ne seyrettiğinize, ne dinlediğinize çok dikkat etmeniz lazım. Evde seyrettiğiniz bütün filmler, özellikle daha böyle pozitif filmler olsun, daha mutluluk içeren filmler olsun, korku filmleri seyretmeyin. Kesinlikle olumsuz müzikler dinlemeyin. Mesela daha böyle işte pozitif müzikler dinleyin. Mesela beraber işte eşim, kocacığım işte beraber şu filmi seyredelim ya da diziyi seyredelim şeklinde daha böyle pozitif, serotonin salgılatan, işte iş hayatında mutlu çalışan insanlar ya da iş hayatında çalışan insanlarla ilgili böyle filmler, diziler seyredin ya da mutluluk barındıran diziler seyredin. Bunların hepsinin gerçekten size çok çok faydasının olduğunu göreceksiniz. Bu çok önemli bir kural ve şarkı olarak da evde devamlı böyle pozitif, böyle arabesk şarkılar kesinlikle olmasın. Bunların hepsi çok çok önemli. Bunları kesinlikle ve kesinlikle devamlı uygulayın. Dördüncü madde, eşinize özellikle her gün hangi aynanın önüne geçiyorsa her gün o aynanın üstüne bir kağıttan, bilgisayardan yazıp işte kendimi çok seviyorum, her şeyin en iyisine layığım, ayrı ayrı kağıtlarda her şeyin en iyisine layığım ve sonsuz olasılıklar nelerdir şeklinde yazın 3 tane kağıdı ve bu 3 tane kağıda eşinizin göreceği aynanın üstüne yapıştırın. Her gün aynaya kalktığı zaman ya da evde kalkıp nereye bakıyorsa özellikle oraya yapıştırın. Mesela işte dışarıdan böyle bu tarz stickerlar yaptıran yerler de var. Magnetler yaptıran yerler de var. Böyle bir magnet de yaptırabilirsiniz. İşte ben her şeyin en iyisine layığım, kendimi çok seviyorum, işte sonsuz olasılıklar nelerdir, her şey bundan daha iyi nasıl olur şeklinde stickerlar, magnetler, işte aynaların üstüne, buzdolabının üstüne, mesela buzdolabı böyle karışık olmasın. Onun dışında mesela koltukta mı oturuyor eşiniz? O koltuğun üstüne bilgisayar, mesela bilgisayarın şu ön yüzüne, özellikle şu ön yüzüne şuraya mesela koyun. Kendimi seviyorum, ben her şeyin iyisine layığım, sonsuz olasılıklar nelerdir, işte her şey bundan daha iyi nasıl olur şeklinde böyle stickerları onun bilgisayarının üstüne yapıştırın. Böylelikle sonuç olarak her gün onları görecek ve gördükçe aynada, bilgisayarda, ekranında, telefonda o tarz şeyleri seyrettikçe bir tür aslında beyin yıkama yapıyoruz. <laughs> <laughs> Dur, gülmekten başım döndü. <laughs> Bir tür burada beyin yıkama yapıyoruz karşıdaki adam ama başka çaresi yok. Bazıları şey birazcık hani böyle dan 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 yani. Hani al duvara vur böyle. Vuramıyorsun tabii, çok <laughs> kolay değil. Neyse, vurmamak lazım. Vurmayın. Şimdi şiddeti özendiriyor demeyin yani. O şey hani duygu orada gelen. Öyle bir duygu geldiği zaman da serbest bırakın, yastık dövün. Ondan sonra kendi içinizdeki onunla ilgili öfkeyi ve şeyi atın. Bu çok önemli. Ve evde bu tarz özellikle yapacağınız kodlamalar, bunların hepsi çok önemli arkadaşlar. Tabii bir de bunun yanında beslenme konusu var. Özellikle evin içinde mutlu olacağı, pozitif hissedeceği ama ağır hissetmeyeceği besinler, sağlıklı beslenme ile ilgili özellikle yönlendirin ve sabahleyin işe gidecek olsa saat kaçta kalkıyorsa sabahleyin o saatte kalksın. Yani o enerjiye girsin. Her gün sabah işe girecek olsa saat kaçta kalkıyorsa evin içinde siz de o saatte kalkın ve o saatte yatın. Yani vücut ritminizi, hayat ritminizi işe girdiğinizde ve istediğiniz işe gittiğinizde hangi ritimde olacaksa o ritmi ayarlayın. Böylelikle o iş olasılığınız size çok daha hızlı ve çok daha güzel bir şekilde kolaylıkla geldiğini göreceksiniz ve şak diye olacak. Ve 5. madde, çok önemli bir madde. Her gün devamlı kocanızın işe girdiğini ve iş hayatında çok mutlu olduğunu, böyle takım elbisesini giyinip ya da nasılsa takım elbisesini giyinip işte arabasıyla işte ya da nasıl servisle gidiyorsa arabasıyla ya da servisle işte siz camdan seyrediyorsunuz böyle işe gidiyor, ondan sonra akşam işe geliyor, kutluyorsunuz, zılgıtlar, mutluluklar, böyle neşe içinde kutlanıyor, gidiyor ve geliyor, gidiyor ve geliyor. Onu devamlı her gün hayal edin, her gün hayal edin, devamlı. Böyle takım elbisesini giyiniyor ya da hazırlanıyor, çıkıyor evden, takım elbisesini giyiniyor, işte arabasıyla gidiyor, böyle görüyorsunuz arabasına bindiğini, gidiyor ve tekrar akşam geliyor, kutluyorsunuz beraber işte yemeği izliyorsunuz, evinizde mutlusunuz. O işe girdiği zaman iş çıkışına gidiyorsunuz, iş yerinin çıkışına onunla beraber orada beraber vakit geçiriyorsunuz, onu hayal edin. Ondan sonra hatta beraber işte bir gün birkaç gün o takım elbisesini giyinsin. İş çıkışında akşam buluşurmuş gibi buluşun. O duyguyu kendi içinizde geliştirin. Özellikle o duyguyu geliştirdikçe bir bakacaksınız ki şak diye işe girmiş. Ama devamlı. Bu sırada vazgeçmeyin. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta, 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay. Ne kadar süre sürerse sürsün bunu yapmaktan vazgeçmeyin. O duygudan vazgeçmeyin. Şey kafasına girmeyin. Öf bıktım be bu adamda ne? Ondan sonra şu adamla bir işe girse bıktım da işte bilmem ne. Bu duygudan çıkın. İşe giriyor, girdi, oldu, oluyor, biliyorum. Sabah gidiyor, akşam geliyor. Sabah gidiyor, akşam geliyor. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Teşekkürler, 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 teşekkürler. Evin içinde her yerde arkadaşlarınızla böyle mutlu, ailenizle mutlu fotoğraflar, beraber mutlu fotoğraflarınız. Evin enerjisini kesinlikle devamlı yüksek tutun. Beraber sağlıklı şeylerle Beslenin, daha çok sebze yiyin özellikle ve arkasından özellikle ritminizi hazırlayın ve bütün dediğim taktikleri uygulayın. Göreceksiniz. Hayal edebileceğinizden, düşünebileceğinizden çok daha güzel mucizeler sizinle olacak. Sizi seven bir can. Mucizeleri benimle paylaşın.